Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Seni çok seviyorum.
Hayır yok.
Tamam.
Bebeğimiz nerede?
Ee, neden orada?
Kızım gelir misin?
Ne?
Ne oldu anne, ne oldu anne?
Video çekiyor da öyle.
Şimdi video mu çekiyoruz?
Evet. Bak orada tut. Var ya orada o bizim videomuzu çekiyor.
Ben şimdi ben yemek hazırlayacağım. Sen sofraya otur, tamam mı? Sen de otur sofraya, ben yemek hazırlayayım.
Dinle dinleyelim mi?
Al bakalım kızım dondurmanı.
Ay ben de diyorum dedim ki. Oh.
Buradan bunu keselim hadi bakalım. Hmm.
Tuttum. Onu video işte. Bak. Ben orada abi görüyor musun? Dedi. Ben şimdi diyemem çünkü abi bizim eşyalarımızı dalıyorsan ben demiyorum.
Tabak yok ya. Neyse şuraya koyalım. Sosumuzu da sıkalım. Bıçağa koyalım.
Ama zaten bak.
Sosumuzu sıkalım.
Seni zor diyorum da öyle.
Buradan çatal alalım. Al aşkım.
Ne? Bak.
Yemek yaptım sana.
Lan öyle miydi?
Evet. Kızıma da
Ama öyle yemiyorum ben. Al. Ama yemiyorum bunu.
tamam. Ben de kızıma çorba yapayım.
Bana derdi yemek.
Şöyle.
Ya ben vazgeçtim be.
Yapalım.
Ben yemek yaptım. Bunu vazgeçtim.
Şöyle yemek yapalım. Mutfağı dağıtma, tamam mı aşkım?
Tamam ben burada duruyorum be abi. Bak da bize daha dedim.
Tamam, çorbamız bitti.
Tamam mı bak da? Hemen bak bir de daha dedim.
Şimdi tuz ekleyelim. Tuz ekleyelim.
Durdur videoyu. Durdur.